Tokengin kanalı Engin ben arkadaşlar. Bir hisse senedi çalışmasıyla karşınızdayız. Şimdi ben bu çalışmamda 2023 yılı ve sonraki yıllarda çok hızlı büyümesine devam edeceğini öngördüğüm sektörler ve bu sektör içindeki hisse bazlı çalışmalarımı sizlere aktaracağım. Buradaki seçmiş olduğum hisseler bu hızlı büyümesini öngördüğüm sektörler içerisinde de kendi sektörüne göre yıldızı daha parlayacak olan firmalardır. Özellikle bu sene metaller, maden sektöründe 2023'ün çok canlı olmasını bekliyorum. Başta altın, bakır olmak üzere bu ve altın ve bakırın dışında bu madenleri girdi olarak da imal eden sektörler de ön planda olacaktır. Savunma sanayi, bu savunma sanayi alt kolları olan siber güvenlik, elektronik harp ve enerji güvenliği alanlarının da ben bu sene ön plana çıkan sektörler olmasını beklemekteyim. Şimdi bu anlamda 9 tane hisse senedi belirledim. Bunlar neler? Koza Anadolu Metal, yine İpek grubunun içerisinde yer alan ikinci bir hisse, Koza Altın İşletmeleri, Sarkuysan, Pirelli Kablo, Aselsan, Netaş, Alcatel, Kron Teknoloji ve Manas Enerji Yönetimi. Kron Teknoloji'nin üzerine ayrıca duracağım zaten. Şimdi bu Koza Altın Metal'le Koza Altın İşletmeleri ve Koza Anadolu Metal. Bunlar da İpek Enerji'nin, İpek grubun içerisinde yer alan bir firma. Koza Anadolu Metal ağırlıklı olarak bakır madeni çıkarılması işinde. Koza Altın ise adı üstünde altın madeni çıkarılması işinde. Şu an Koza Anadolu Metal 59,5 TL fiyatlarında ve ben bunun 2023 ilk 3 aylık bilanço döneminde 85-90 TL aralığına kadar çıkmasını bekliyorum. %47 bir getiri potansiyeli var. Koza Altın İşletmeleri şu an 586,5 TL seviyelerinde ve onun da 870-880 TL bandına kadar çıkmasını bekliyorum. %49 getiri potansiyeli var. Sarkuysan ise ilk 3 aylık bilanço beklentisinde dahilinde şu an 31,26 TL ama bunun bilanço beklentisiyle beraber ilk çeyrek bilanço beklentileri işte bu Nisan sonu Mayıs başı gibi açıklanıyor. Onlarla beraber Sarkuysan'ın da 31 liralardan 45-50 TL bandına kadar çıkmasını bekliyorum. Sarkuysan'ın %51 bir getiri potansiyeli var. Prkab yani Prysmian kablo ise şu an 33,76 TL seviyelerine ve 50-55 TL bandına kadar çıkmasını bekliyorum. Onun da %55 getiri potansiyeli var.
Aselsan 62 lira 70 kuruş seviyelerinde şu an ve 95-100 lira aralarında, 100 TL arasında ne kadar çıkmasını bekliyorum ve %55 bir getiri potansiyeli var. İşte bu şu anki fiyattan okuduğum anlık fiyatlar değil arkadaşlar. Şu an akşam bu yayını yaptığımda saat gece 11.30 ama ben bu çalışmamı tamamladığımda sabahtı. Yani sabah derken saat 10 civarlarıydı, 10-10.30 civarlarıydı ama yayınlamak ancak akşama nasip olduğu için şu anki fiyatlar sabah 10-10.30 arasındaki olan fiyatlarıdır. Netaş şimdiki fiyatı 35.98 TL ama Netaş'ta da beklentim benim Nisan sonu Mayıs başı gibi 50-55 TL, yani %45 getiri potansiyeli var. Alcatel Teletaş'ta 86 TL'lerde şu an. Onda da ben 125-130 TL bandını bekliyorum. Yani %47 getiri bandına. Kron Teknoloji, bununla ilgili ayrı bir video da yapacağım Kron'la alakalı. Yani kısa adıyla Kront şu an 92.65 TL civarını ve 145-150 liralar seviyelerini ve %59 getiri potansiyeli var. Manas Enerji Yönetimi şu an 10.26 TL seviyelerini ve 14-16 TL, yani ortalama 15 liralara kadar bir tahmini fiyat beklentim var benim, %46 arkadaşlar. Bu şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Kişisel analiz, öngörü ve yorumlarımı içermektedir. Kripto Fan Token, Tokengin kanalı Engin ben arkadaşlar. Sevgiyle kalın, Tokengin'le kalın. Abone olmayı da unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Tokengin kanalı Engin ben arkadaşlar. Bir hisse senedi çalışmasıyla karşınızdayız. Şimdi ben bu çalışmamda 2023